Senin Rahim Gafur biliyoruz. Rahmet ve Gufran ismi şerifinle tecelli eyle ya Rabbi. Bizlere kötülükler yaptırtma ya Rabbi. Bizleri dalaletten, cehaletten bırakma ya Rabbi. Açlıktan, kıtlıktan, yoksulluktan koru ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Yüce Kur'an-ı Kerim'de buyurduğun insanın eline ancak çalışmasının karşılığı geçer. İlahi fermanına uyarak hayırlı hizmetlere vesile olması niyet ve temennisiyle bu açılardan, fitnelerden, fesat ve haset kıskançlıklarından koru ya Rabbi. Hayırlara vesile kıl, kolaylaştır, güçleştirme, mübarek eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bugün burada açılışını yaptığımız iş yerini hayırlı eyle. Halis niyetle atılan bu adımları boşa çıkarma. Dünya ve ahiret mutluluğuna vesile eyle. Hayırlı iş ve kazançlar elde etmeyi, bolluk ve bereketler getirmeyi ihsan eyle. El Fatiha.